Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Samsung Galaxy S22 ailesini tanıttı. ShiftDelete.net'te Galaxy S22 Ultra ön inceleme videosunu sizlerle paylaşmıştık. İzlemeyenler varsa link ekliyoruz. O videoyu da izlesinler. Yeşil Robot için bu videoda da Galaxy S22 ile Galaxy S22 Plus modellerini inceleyeceğiz. Galaxy S22 henüz kullanıma hazır değildi. Yani Türkiye'de satışa sunulacak versiyon değildi. O yüzden sadece görsel olarak videoda yer alıyor. Biz Galaxy S22 Plus'ı kullandık. Ön inceleme yaptık. Çünkü Türkiye'de artık tüm Galaxy S22'ler Exynos işlemci değil de Snapdragon işlemci ile beraber gelecek. Qualcomm'un 4 nanometre ile üretilen Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisi tüm Galaxy S22 ailesine güç veriyor. S22'deki en güzel haberlerden biri bence bu. Dilerseniz şimdi Galaxy S22 Plus ve Galaxy S22 ile ön incelememize başlayalım. Samsung Galaxy S22 Ultra hem tasarım olarak hem özellik olarak hem de boyut olarak Galaxy S22 ve S22 Plus'tan farklı bir telefon. O yüzden onu bir farklı kenara ayırıyoruz. Galaxy S22 ve S22 Plus ise aralarında çok ciddi teknik özellik farkları olmayan, sadece boyutları farklı olan iki telefon. Yani Galaxy S22 ve S22 Plus ekran, batarya gibi ufak farklılıklar içeren telefonlar. İkisinin de tasarımı birbirine benziyor. Galaxy S22 Ultra'nın daha köşeli bir tasarımı varken içerisinde S Pen dahili olarak S Pen bulunuyorken Galaxy S22 ve S22 Plus daha oval hatlara sahip ve tek elle rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Esasında Samsung Galaxy S21'de kullandığı tasarımı S22'de de devam ettiriyor. S22 Ultra modelinde ise Galaxy Note ailesinden esinlenmiş diyebiliriz. Galaxy S22 ile S22 Plus arasında tasarımsal çok ciddi farklılıklar yok. Boyuttan dolayı ekranla beraber batarya farklılıkları var. Galaxy S22 6.1 inç büyüklüğünde Full HD Plus çözünürlüğünde dinamik AMOLED 2X ekran ile geliyorken Galaxy S22 Plus modelinin ekranı ise 6.6 inç büyüklüğünde ve Full HD Plus çözünürlüğünde geliyor. Galaxy S22 Ultra'ya da bir parantez açmak istiyorum sevgili izleyenler. Çünkü 6.8 inçlik daha büyük bir ekranla beraber geliyor ve bu ekranın çözünürlüğü 2K Plus, yani QHD Plus çözünürlüğünde. Galaxy S22 Plus ve Galaxy S22'de en sevdiğim detaylardan biri de ekranı kullanırken ki akışkanlık. Özellikle dinamik ekran sayesinde 120 Hz'lik yenileme hızı çok ciddi bir avantaj katıyor. Galaxy S22 ve S22 Plus, S22 Ultra gibi dinamik AMOLED 2X ekran ile beraber geliyor. S22 ve S22 Plus 120 Hz ekran yenileme hızına sahip. Pil tüketimini iyileştirmek adına dinamik modda ekran kendini 10 Hz ile 120 Hz arası ayarlayabiliyor.
Standart kullanımda ise 60 Hz'de kullanabiliyorsunuz. Ekranda detayları görebilirsiniz. 120 Hz ile, yani dinamik modla standart mod arasındaki farkları görebilirsiniz. Dinamik modda 120 Hz'e kadar çıkan ekran, oyun modunu aldığınızda ise ekran yenileme hızı değil ama dokunma hızını 240 Hz'e kadar çıkartabiliyor. Bu da oyundaki dokunma hassasiyetini çok daha üst seviyelere çıkarıyor. Yani Galaxy S22 ailesini kullanırken hem ekranda, arayüzde hem de oyunlarda ekranın hem görüntü akıcılığı hem de dokunma akıcılığı oldukça başarılı. Galaxy S22 ve S22 Plus'ta hem yüz tanıma hem de parmak izi okuyucu mevcut. Galaxy S22 ve S22 Plus S22 Ultra'ya göre daha ince, daha oval hatlara sahip ve daha hafif. Galaxy S22 168 gram ağırlığında ve 7.6 mm kalınlığa sahipken S22 Plus 196 gram ağırlığa ve 7.6 mm'lik inceliğe sahip. S22 ve S22 Plus'ın incelikleri aynı. Sadece boyut farkından dolayı ağırlık farkları mevcut. Galaxy S22 ve S22 Plus IP68 ile beraber suya karşı da dayanıklı, yarım saat boyunca 1,5 metre derinlikteki sulara dayanabiliyor. Ekranda renk seçeneklerini de görüyorsunuz. Ben renk seçeneklerini gayet beğendim. Her rengin seçeneği güzel duruyor. Biraz parmak izi bırakıyor ama matlığı, tonları, genel olarak görünüşü telefonların hoşuma gitti. Ve gelelim donanıma. Videonun başında söylediğim gibi Samsung Galaxy S22 ailesinde artık Exynos işlemci ülkemizde değil, Qualcomm işlemcili modeli satışa sunacak. Hemen donanımla ilgili, yazılımla ilgili özelliklerle donanım kısmına girelim. One UI 4.1 ve Android 12 ile beraber gelen Galaxy S22 ve S22 Plus en yeni bağlantı teknolojilerini de destekliyor. 5G, Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.2 ve NFC bağlantılarını destekleyen Samsung, yüksek hızlı UFS 3.1 dahili hafızayla beraber geliyor. Galaxy S22 8 GB RAM ve 128 GB dahili hafızayla geliyorken Galaxy S22 Plus'ta 256 ve 128 GB'lık hafıza seçenekleri bulunacak. Hafıza seçeneği anlamında S22 Ultra en geniş seçenekler arasında yer alacak ama ülkeden ülkeye bu modellerin gelip gelmeyeceği tam net değil. Yani Türkiye'de 512 ya da 1 TB'lık seçenekler belki olmayabilir ama ben hani tabloda gördüm ama hani satış kararı henüz net değil dendi. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Türkiye'de Exynos işlemciyle devam edilmiyor. Snapdragon işlemciyle devam ediliyor. Snapdragon 8 Gen 1 4 nanometre teknolojisiyle beraber üretiliyor. Hem işlemcinin çekirdek frekansı hem yapay zeka birimlerinde iyileştirmeler var. 4 nanometre olduğu için az ısınıyor, az güç tüketiyor ve Adreno 730 grafik birimiyle beraber gerçekten iyi bir performans bizlere sunuyor. Ve gelelim hepinizin merak ettiği kamera kısmına. Samsung Galaxy S22 ailesine genel olarak bakacak olduğumuzda S22'lerin tüm modellerinin ön kameraları birbirine benziyor.
Arka kameralara bakacak olduğumuzda da S22 Ultra'nın 10x optik zoom kamerası S22 ve S22 Plus'ta bulunmuyor. S22 ve S22 Plus'ta bulunan optik zoom yapan kamera sadece 3x optik zoom yapıyor. Tabi yazılımla bu zoom miktarı biraz daha artıyor. Ama bence normal kullanım için 3x optik zoom yeterli. Çünkü hani baktığınızda Apple tarafında da çok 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 ciddi bir optik zoom göremiyorsunuz. Ya da her üretici inanılmaz zoom yetenekleri koymuyor telefonuna ve her kullanıcının bu kadar da zoom yapma isteği olduğunu düşünmüyorum. Çok zoom yapmak isteyen kişiler gidip Galaxy S22 Ultra'yı tercih edebilir. Ama normal S22 ve S22 Plus'ta 3x optik yakınlaştırma var ve üstünü yazılımsal olarak gene yapıyor. Şimdi dilerseniz S22 ve S22 Ultra'nın kameralarına bakalım. Zira bu iki telefondaki kamera özellikleri aynı. 50 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram değerine sahip 85 derece görüş açısına sahip olan ana kameraya 12 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açılı kamera eşlik ediyor. Bu kamera f2.2 diyafram değerine sahip ve görüş açısı 120 derece. Üçüncü kamera ise 10 megapiksel çözünürlüklü telefoto kamera. 3x optik yakınlaştırma yapan bu kamera optik imaj sabitlemeye sahip. F2.4 diyaframa sahip olan kameranın 36 derecelik görüş açısı bulunuyor. Ön kameraya da bakacak olduğumuzda diğer yani S22 modelleriyle aynı olduğunu söylemiştik. 40 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram değerine sahip kamera karşımıza çıkıyor. Bu ön kamera 80 derecelik bir görüş açısına sahip. Özellikle selfie çekerken hem geniş hem normal açıyla fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ayrıca portre fotoğraflarda ön kamerayla çekebiliyorsunuz. Gelelim video özelliklerine. S21'deki video özellikleri devam ediyor. 8K 24 FPS, 4K 30-60 FPS, Full HD çözünürlükte ise 30-60 ve 240 FPS çekimleri kaydediyor. HDR10 Plus ve stereo ses kaydı desteklerini de sağlıyor. Samsung'un söylediğine göre sensörde iyileştirmeler var. Özellikle gece düşük ışık performansı iyileşmiş ama yaptığımız testler 1,5 saatle sınırlıydı ve çok fazla cihazlardan içerik alamadık. O açıdan biraz video örnekleri noktasında sınırlandırıldık. Videoları çok fazla deneyimleyemedik açıkçası. Daha çok fotoğraf ve telefonun performansına bakabildik. Ama video tarafını detaylı incelemede sizlerle paylaşacağım. Batarya kısmına da gelelim. Galaxy S22'lerin bir diğer farkı da bataryada. Galaxy S22 Modelinde 3700 mAh'lik batarya var. S22 Plus modelinde ise 4500 mAh. S22 Ultra'da bu rakam 5000 mAh'e çıkıyor. Boyuta göre batarya farklılıkları söz konusu. Galaxy S22 ailesi 45 Watt kablosuz şarj desteğine sahip ama bu adaptörü para vererek satın almanız gerekiyor. Kutu içerisinden çıkmıyor. 15 Watt'lık da kablosuz hızlı şarj desteğine sahip, onu da söyleyelim. Tabi Galaxy S22, S22 Plus, S22 Ultra, tüm bu modellerin uzun süreli deneyimleri, inceleme videoları hepsi hem ShiftDelete.net hem de Yeşil Robot YouTube kanallarında sizlerle beraber olacak. Biz lansmandan önce 1,5 saat bir deneyim yaşadık ve bu deneyimlerin ardından yaptığımız testleri, fotoğrafları ve çektiğimiz detayları sizlerle paylaşarak bu ön inceleme videolarını hazırladık. Daha detaylı videoları önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağız. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorum yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.